Hepinize selam gençler. Ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber dolabımın videosunu çekeceğim. Ve şöyle bunlar böyle desenlerim var işte. Nasıl diyeyim? Ondan sonra danslara gelelim. Biraz hızlı geçiyorum ama bu var. Ondan sonra Ninja dans var. Ondan sonra Travis Scott var. Yaylanma var. Dur basmadan. Şımarık kedi var. Dıgıdık dıgıdık var. Goril var. Tuhaf adamlar var. Ondan sonra tempoyu tuttur var. Ondan sonra Tantava var. Ara beni var. Ondan sonra bunlara geçelim. Dalış izimiz bunlardan var. Bunu yapmayacağım ya da. Bu var, sıfır noktası. Yok daha tam. Bilardo topları var. Alfabe çorbası var. Gazoz kaçağı var. Böyle yani kazmalara gelelim şimdi. Harley Quinn'in sopası var. Ninja çifte katanın şeyi var. Ondan sonra bu var. Bu var eski tahta. Ondan sonra <clears throat> kuvars kazması var. Çantaya geçelim. Bunlardan var. Şöyle. Şöyle. Katana var. Star Wars'un Kylo Ren'in pelerini var. Rey'in arkası var. Arkalığı. Evet, şimdi karakterlere geldik. Bu kadar karakterlerim var. Yani bu var. Karanlık Bombacı var. Rey var. Kylo Ren var. Harley Quinn var. Ninja var. Ondan sonra Aşk Tanrıçası var. Ondan sonra Neonçe var. Sonsuzluk var. Ondan sonra Dinamo var. Ne söyleyeyim sana? Başka yani bunlardan var. Yani Dünyayı Kurtar'dan. Böyle yani işte. Bunlar var. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda görüşürüz. Box fight videosu olacak öbürkü videomuz.
PlayStation.